Cenab-ı Hak yine Kur'an'la ilgili olarak şeyleri bize bildiriyor. Onlar ayetlerimizi işittiği zaman sağır ve kör davranmazlar buyuruyor. Kalpte hikmet açıldığı zaman sahabi derdi ki bir ayet indiği zaman biz zannederdik gökten bir sofra indi. Hemen o ayetin etrafında toplanır, Allah'ın rızası nerede? Aramızda tartışırdık ayeti. Biz bu ayetle Allah'ın rızasını ne şekilde tahsil ederiz diye. Ondan sonra Cenab-ı Hak daha aşağıki ayetlerde onlar ayetlerimizi işittiği zaman sağır ve kör davranmazlar. Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'le ilgili çok ayetler var. Kur'an-ı Kerim üzerinde bizim titiz davranmamızı arzu ediyor. Bir de laubali şeyler gördüğü zaman oradan bir vakar ile ayrılırlar. Yalan yere şahitlik etmezler. Yani bir Müslüman öyle İbadurrahman daima doğru olacak. Anası babası da olsa, akrabası da olsa hakkı tevzi edecek. Bir laubali bir yerden de İslam şahsiyetinin, Müslüman karakterinin zaaf olacak bir yerden de dedikodu vesaire laubali şey oradan bir vakar ile sıyrılıp geçecek. İbadurrahman. Ondan sonra Cenab-ı Hak okurlar ki Rabbimiz bize gönlümüzü aydınlatacak eşler. Bir aile hayatı. Rabbena heb lena min ezvacina. Ondan sonra bir zürriyatına, bir nesil, kurrete a'yun gözümüzün nuru olacak. Demek ki aile yapısına dikkat etmek lazım. Aile yapısı sağlamsa toplumda sağlam oluyor. Aile yapısı bozulduğu zaman da toplumda bozuluyor. Aradaki çocuklar da helak oluyor. Ve cealnâ lil müttakîne imama, Cenab-ı Hak bizden bir takva toplumu istiyor. Ve bu takva toplumu içinde senin de vazifen o takva toplumuna rehber olabilmek. Bugün en mühim şey bu. Yani öyle bir nesil yetişecek ki bu nesil imanlı olacak. Bu nesil vatanperver olacak.
Ailesine sahip olacak, toplumuna sahip olacak, vatanına, milletine sahip olacak. Bayrağına sahip olacak. Bayrak bir haysiyettir, şereftir milletin. Efendimiz Mute Harbi'ne girerken üç kumandanı bayrağı düşürmeyin dedi. Biri şehit olurken, Zeyd şehit olurken Cafer alsın, Cafer şehit olurken Abdullah alsın, eğer üçü de şehit olursa. Üçü de şehit oldu, arada bir kumandan seçsinler, yine bayrak yere düşmesin buyurdu. O bayrak bir haysiyetidir, şerefidir. Kadisiye Harbi'ne girerken Ümmü Mektum amma olarak girdi, ben de bayrak tutarım. Gözlerim görmüyor ama bayrak tutarım dedi. Ben bayrak tuttuğum zaman dedi, arkadaki asker dedi morali artardı. Ben de kılıçların parıltısını görmediğim için bayrağı dik tutarım dedi. O şeyde Kadisiye Harbi'ne girdi ama olarak. Velhasıl nesil çok mühim. Yani bugün o nesil üzerinde çok durmak lazım. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hepiniz bir çobansınız, güttüğünüz sürüden mesulsünüz buyuruyor. Bugün koyun sürüsü kayboldu, keçi sürüsü geldi. Keçinin idaresi zordur. Ağaçları tırmanır, sağa sola da koyun öyle bir şeyden gider. Televizyon menfi programlar, internetteki menfi yerler. İstediği zaman basıyor, bir Hong Kong'a gidiyor, bir Hollywood'a gidiyor genç. Onun için bugünkü hizmet çok mühim bir hizmet. İmanlı bir nesil, vatanperver bir nesil yetiştirebilmek. İşte Çanakkale'yi gençlere iyi anlatmak lazım. Fiziki olarak hiçbir şeyimiz yokken bir iman gücüyle ne şekilde Cenab-ı Hak melekleri indirdi ve zafer kazanıldı. İngiliz Generali Hamilton diyor ki biz de gökten melek, gökten inenleri gördük diyor. Churchill'e diyorlar bizi rezil ettin diyorlar Çanakkale'de. O diyor ne yapayım diyor, biz diyor Allah'la harp ettik orada diyor. Tabii diyor biz mağlup olacaktık diyor. Onun için imanlı nesil, imanlı anneler, imanlı kız çocukları yetiştirmek. Ondan o zürriyet gelecek. Son ayetlerde de işte onlar o İbadur Rahman sabretmelerin karşılığı cennetin en yüksek makam verir. Orada hürmet ve selamla karşılanacaklar Cenab-ı Hak buyuruyor. Orada ebedi kalacaklar. Orası ne güzel bir yerdir buyuruyor. Yine Cenab-ı Hak o gafillerin durumunu bildiriyor. Ey peygamber diyor, onlara söyle diyor. Onların diyor kullukları, yalvarmaları, duaları kulu olmasa Allah onlara ne yapsın, ne işe yarar onlar diyor. Velhasıl Cenab-ı Hak inşallah okunan ayet-i kerimenin şumulüne mütefekkir bir insan, derin bir insan, rakik bir insan, rakik bir mümin olabilmemizi nasip eylesin. Duygularımızı, hislerimizi rıza ilahi ile telif eylesin inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah cenneti birleştirsin. Dinimize selamet, vatan milletimize selamet nasip eylesin. Lillahi Teala Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.